Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bir şaşkın simile koyduk buraya arkadaşlar. Şaşırmış. Neden şaşırmış? Asgari ücrette bir ilk yaşanacak. Türk İş açıkladı bunu. iki bin yirmi dört yıl asgari ücretin dediğim gibi bir ilk yaşanacak. Asgari ücret tespit komisyonu yaklaşık bir on, yirmi sekiz gün sonra ya da yirmi yedi gün sonra da diyebiliriz, İlk toplantısını yapacak. Asgari ücret tespit komisyonunda da bir ilk yaşanacak. Nedir o? Gelin detaylara birlikte bakalım. iki bin yirmi dört yılı asgari ücret görüşmeleri yirmi Kasım'dan sonra başlayacak. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Asgari Ücret Belirleme Komitesi'nin kurulmasında yeni bir yaklaşım benimseyeceğini açıkladı. Atalay bu kez asgari ücretli işçilerin de komisyonda yer almasını sağlayarak daha katılımcı bir sürecin önünü açacaklarını ifade etti. Yani ilk kez bu komisyonda asgari ücretli iki bayan iki erkek işçi de yer alacak arkadaşlar. Umarız faydası görünür. Tek Gıda İş Sendikası Kocaeli İl Temsilciliği'nin ziyaretinde basın toplantısını düzenleyen Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, önümüzdeki günlerde asgari ücretle ilgili görüşmelerin başlayacağını söyledi. Kasım'ın yirmisinden sonra komisyonu kurarız diyen Atalay, bu masada asgari ücretli otursun, biz oturmayalım. Asgari ücreti yirmi senedir anlatıyorum. Sendikalarda asgari ücretli işçi yok. Sendikanın olduğu yerde aile yardımı, ikramiye, servis, yemek olur. sekiz milyon işçi sanki bizim üyemiz, ailemizin parçası gibi gayret sarf ediyoruz. Allah nasip ederse Kasım'ın yirmisinden sonra yeni asgari ücret komisyonu kuracağız. Belki Türkiye'de şimdiye kadar hiç kurmadığımız şekilde komisyon kuracağız. İki kadın, iki erkek olacak komisyonda. Yani ne olması gerekiyorsa orada oturanlar karar verecekler. Sendikacılar da onlara uyacaklar ifadesini kullandı. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım neler olacak. iki bin yirmi dört asgari ücret için altı aylık enflasyon verilerinin dikkate alınacağı dile getiriliyor. Buna göre asgari ücretin yeni dönemde on beş bin T L'nin üzerinde çıkması yüksek bir ihtimal. Asgari ücretle çalışan milyonlar yeni dönemde on beş bin T L'nin altındaki bir ücrete sıcak bakmıyor bu arada. iki bin yirmi dört asgari ücrete yönelik beklentiler söz konusu olduğunda pek çok ekonomist on beş bin T L'nin psikolojik sınır olarak görüldüğünü ve yeni yılda bu sınırın aşılacağını dile getiriyor. İlgisi, ilgili hususlar dikkate alındığında iki bin yirmi dört zammı hakkında müzakerelerin yüzde kırk seviyesinde başlayabileceği ifade ediliyor. Zam oranının yüzde kırk şeklinde belirlemesi halinde iki bin yirmi dört yılında asgari ücretin on beş bin dokuz yüz altmış iki lira seksen kuruş olacağı söyleniyor. Eğer yüzde kırk beşlik zam oranının kabul edilmesi durumunda ise arkadaşlar on altı bin beş yüz otuz iki lira doksan kuruş seviyesine yükselecek. Son olarak eğer yüzde elli zam oranı kabul edildiği senaryoda ise milyonlarca insanı yakından ilgilendiren ücret on yedi bin yüz üç lira olacak arkadaşlar. Ankara kulislerinde ise konuşulan rakam on yedi bin T L bantlarında olacağı yönünde iki bin yirmi dört yılı asgari ücretini arkadaşlar. Memurlar Haber nokta com özel haberiydi bu. Arada web sitemiz memurlar haber nokta com'dan bu haberleri siz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.